vatan olmadan gelecek olmaz. Vatan olmadan aşk olmaz. Vatan olmadan hiçbir şey olmaz aslanım. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Söz sizde. Buyurun. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü Kız kardeşimin gelinliği Şehidimin son örtüsü Işık ışık dalga dalga bayrağım Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözümle bakmayanı Mezarını kazacağım seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım Dalgalandığın yerde ne korku ne keder Gölgen de bana da bana da yer ver Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar Yurda ay yıldızının ışığı yeter Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün Kızıllığında ısındık Dağlardan çöllere düştüğümüz gün Gölgene sığındık Ey ee, şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı Barışın güvercini, savaşın kartalı Yüksek yerlerde açan çiçeğim Senin altında doğdum senin altında öleceğim Tarihi, şerefi, şiiri, her şeyi Yeryüzünde yer beğen Nereye dikilmek istersen Söyle, seni oraya dikeyim Söyle, seni oraya dikeyim sen oraya geç. Ön kuzu hey, ön kuzu. Önde gider ön kuzu. Anası dursun demiş, durmaz. Gider ön kuzu. Bu bayrak düşmez yere ölmedikçe son kuzu.